Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci özet videomuzu çekeceğiz ama başlamadan önce size bir şey demem lazım. İlk videomda isim yazmadığım için özür dilerim çünkü bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Hadi hemen vakit kaybetmeden başlayayım. Ama arkadaşlar başlamadan önce bu kitabın da bir 96 sayfa olduğunu hemen söylemem lazım. Öncelikle bir kitabı 2 dakika inceleyin. Kitap böyle. Hadi hemen başlayayım. Levent arkadaşlarıyla birlikte Erzurum şehrine geliyorlar. İlk önce Erzurum Tortum Şelalesi'ni görüyorlar ve Tortum Şelalesi'ne fotoğraf çektiriyorlar. Daha sonra Oltu'ya gidiyorlar ve Osman oltu taşını yapmaya çalışıyor ama beceremiyor daha doğrusu. Daha sonra bir teyzenin evini ziyaret ediyorlar ve teyzenin evinde tandır vardı. Tandır ekmeği yiyorlar. Sonra da o teyzenin evini gezdikten sonra bir restorana gidiyorlar. Çağ kebabı, ayran aşı ve kadayıf dolması yiyorlar. Daha sonra Yakutiye Medresesi'ne gidiyorlar. Oradan da Caferiye Camii'ni ziyaret ediyorlar. Ondan sonra Gülleli Savaş'ın yapıldığı yere Erzurum Kalesi'ne gidiyorlar. Ondan sonra Çifte Minareli Medrese'yi ziyaret ediyorlar. Daha sonra Üç Kümbetlere gidiyorlar ve en sonunda teleferiklere giderek geziyi bitiriyorlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Birkaç gün sonra 3. videoyla karşınızda olacağım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.